Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python ile nasıl kod, nasıl şey yazılır bugün sizlere onu göstereceğim. Nasıl web site yazılır bugün sizlere onu göstereceğim. Şu şekilde bir sohbet sitesi yazacağız arkadaşlar bugün sizlerle. Daha doğrusu biz yazmayacağız, bir bota yazdıracağız. Mesela buraya ne yazıyoruz? Hello yazıp göndere bastığımız zaman görüyorsunuz sohbet penceresine düşüyor. Merhaba yazıp gönderdiğimiz zaman yine düşüyor. Reset çektiğimiz zaman ise o sohbetler kökten temizleniyor. Mesela örnek birkaç mesaj atalım. Random birkaç mesaj olsun. Böyle sohbet bayağı büyüdü. Mesela iki kişi arasında sohbet varken eğer ki bir kişi yeni girerse siteye o sohbetleri göremeyecek. Bu şekilde bir site Python aracıyla nasıl yazılır bugün size onu göstereceğim. İlk olaraktan Visual Studio Code'u indireceksiniz arkadaşlar. Yeni dosya oluşturup index.html yapacaksınız. Dosyanın ismini. Arkadaşlar sizi hiç ben kod yazdırmakla uğraştırmayacağım. Hiç kod yazmayacaksınız. Bu şu an gördüğünüz kodu ben aşağıda verdiğim Discord'da, şu Discord'da tasarım diyarında paylaşacağım. Tamam mı? Geleceksiniz abone sese. Bizim kanalımızın son videosu, yani bizim şu anki videomuza abone olup like attığınıza dair SS atacaksınız. Attıktan sonra rolünüzü vereceğiz. Eğer ki vermezsek müşteri hizmetlerinden destek açıp rolünüzü isteyebilirsiniz. Yani her türlü rolünüz verilecek. Sonra size kodlar bölümü açılacak. Site kodu kısmına, şimdi kod yok, size göstereceğim diye kodu koymadım. Kodu atacağım. Copy paste yapacaksınız. Copy paste de bilmiyorsanız, bilmeyenler için anlatayım. Kopyala yapıştırdır. Tüm kodu buradan seçeceksiniz. Gelip buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra CTRL'ye basılı tutup S'ye basılı tutacaksınız. Sonrasında şuraya basıp Revol Extravert yapacaksınız. Sonra buraya şu şekilde göreceksiniz zaten indeksinizi. Sonra iki kere bastığınız zaman sitenize gidecek. Peki ya bu sitenin ismini vesaire nereden değiştireceğim? Şimdi title kısmı var arkadaşlar burada. Burada oyun sitesi yazıyor. Buraya konuşma grubu adını vereceğim. CTRL'ye basılı tutup bir kere S'ye basıyorum. Sonra ben hemen açayım. Revol Explorer.
Çift tıklıyorum. Eğer ki sizde kayıtlı değilse arkadaşlar Ctrl S yapıyorsunuz ve farklı kaydedebilirsiniz. Ctrl S yaparsanız farklı kaydet kısmından masa üstüne de kaydedebilirsiniz. Evet. Bakın şurası konuşma grubu oldu. Gördünüz mü? Title burayı değiştiriyor. Title burayı değiştiriyor. Ama diyelim ki ben burayla sohbet kısmını değiştireceğim. Ne yapacağım? Bura nereye bağlı? Script'e bağlı arkadaşlar. Script nereye bağlı? Script script'e bağlı. Şimdi script nerede? Style. Style'e bağlı script. Bir dakika hemen. Buraya bakalım. Aşağılarda. Ah, bakın oyun sitesi. Healer'ın altında şurada oyun sitesi yazıyor. Oyun sitesini isimsizler, hatta biz ne koyalım biliyor musunuz? İsimsizler koymayalım da. Ne koyalım biliyor musunuz? Biz tasarım diyarı koyalım. Kendi şeyimizin adını. Tasarım diyarı sohbet. Ctrl S yaptım. Bir dakika. Sohbet. Ctrl S yapıyorum. CTRL S. Sonra bunu bir kere yeniliyorum. Tasarım diyarı sohbet oldu. Görüyor muyuz? Görüyor muyuz? Eğer ki bu ismi değiştirecekseniz buradan değiştireceksiniz. Evet arkadaşlar bu şekilde şu sohbet kısmını da değiştirebilirsiniz. Kurcalarsanız değiştirirsiniz. Örneğin hello görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kodları almak için aşağıda Discord sunucumuzun linkini veriyorum. Dediğim gibi sunucuya gelip abonesi abone rolünüzü abone sesinizi atın. Like'la yorum da yapmanız gerekiyor bu arada. Tarih saat çıkacak şekilde SS atacaksınız. Sonra burada size kodlar açacak. Site kodundan birazdan atacağım. Orada kopyala yapıştır yapacaksınız. Evet arkadaşlar, daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kurulum videosu isterseniz eğer ki bu videoya 25 like gelirse kurulum videosu da çekeceğim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.